Rusya ile Azerbaycan arasında Bayraktar gerilimi. Rusya, Azerbaycan'ı Karabağ'daki ateşkes anlaşmasını ihlal ederek Bayraktar SİHA'ları ile hava saldırısı düzenlemekte suçladı. Azerbaycan, bu açıklamaya tepki gösterdi. Ukrayna'nın Rus güçlerine karşı Bayraktar insansız hava araçlarını kullanmasının dikkat çektiği bir dönemde, Moskova'dan Bakü'ye Bayraktar suçlaması geldi. Rusya Savunma Bakanlığı Azerbaycan'ı, Karabağ'da Bayraktarlar SİHA'ları ile dört hava saldırısı düzenlemekte suçladı. Azerbaycan'dan tepki gecikmedi. Rusya'dan yapılan açıklamada, Azerbaycan'ın on Kasım iki bin yirmide Rusya ve Ermenistan'la imzalanan üçlü bildiriyi ihlal ederek Karabağ'da Rus Barış Gücü Birliklerinin sorumluluk bölgesine girdiği belirtildi. Rusya Azerbaycan'ı, bölgede Bayraktar T B iki tipi silahlı insansız hava araçlarıyla dört saldırı düzenlemekte suçladı, Bakü'ye askerlerini ilk pozisyonlarına çekme çağrısında bulundu. Azerbaycan Savunma Bakanlığı ise Moskova'nın açıklamasını tek taraflı olarak niteledi. Bakanlık açıklamasında, yasadışı Ermenistan Silahlı Birliklerinin bir sabotaj girişiminde bulunduğu belirtildi, Bakü'nün Karabağ Savaşı'na son veren üçlü anlaşmaya bağlı olduğu vurgulandı.